Aslında eğer biz hayvanlara doğru düzgün bakabilseydik aslında onlarda bir bilgelik olduğunu görürdük, biliyor musun? Aslında hayvanlarda da bilgelik vardır. Alabilirsen ama. Her hayvandan alacağın bir bilgelik vardır, biliyor musun? Şaka değil. Ciddi söylüyorum. Her hayvandan öğreneceğin bir şey vardır bu hayatta. Hani mitolojik anlatımda işte Adem'in oğulları Habil'le Kabil birbirini öldürmüşler ya hani işte kıskançlıktan ilk cinayet. İlk cinayet derler. Ee, orada ne yapacağını bilemiyor yani. E, öldü bu, ne yapacağız bunu? Karga geliyor arkadaşlar, iki tane. Toprak kazıyorlar. Diyor ki ha toprak kazayım diyor. Oraya gömeyim bunu diyor. Bak hayvanlardan öğrenir mitolojide. Habil şeyi, kardeşini gömmeyi Kabil. Bak hayvandan öğreniyor, dikkat et. Aslında hayvandan öğreneceğin çok şey var. Yani hayvan deyip geçme. Senin hocandır o. Geri gelir hocan olur. Sen talebe olursan tabii. Talebe olmazsan hiçbir şey olmaz. Hayvan işte. Vur tekmeyi gitsin. Nedir ki? Ama bu bana ne öğretecek? Hayvanlarda da arkadaşlar aile kavramı vardır. Karı koca kavramı vardır. Çocuk vardır. Hayvanlarda da hani bir kendilerince bir etik vardır. Hani bir şey vardır. Beklenti vardır. Bir hayırsızlık vardır. Nankörlük vardır birbirlerine karşı. Bayağı bildiğiniz insan alemi gibi, yalan rüzgarı gibi böyle. Hayvanlarda da vardır. Yani yok değil yani. Kin vardır, nefret vardır, merhamet vardır. Hayvanlarda da hepsi vardır. Çünkü onların da ruhları var arkadaşlar. Senden hiçbir farkı yok teknik olarak. Bedensel olarak senden farklı o. Teknik olarak o da bir ruh. Sen de bir ruhsun. O bedene sıkıştırıldığı için o bedendeki kadar hareket edebiliyor. Sen de bu bedendesin, bu bedendeki kadar hareket edebiliyorsun. Fark bu. Yoksa gerçek anlamda büyük bir fark yok. Ben mesela gençliğimde falan oturup saatlerce böyle karıncaları falan izliyordum. Bana şey diyordu bazen, manyak lan bu, kafa gitmiş bunda falan, daha bu yaşta yazıkla falan diyorlardı. Oturup karıncaları izliyordum ben. O kadar çok şey öğrendim ki karıncalardan. Yemin ediyorum bak. Kitaplardan öğrenmediğim şeyi ben direkt karıncalardan, kedilerden, evde kedi vardı dört tane bizim. Kedilerden, karıncalardan öğrendim, köpeklerden öğrendim. Şaka yapmıyorum. Kitaplardan daha fazlasını. Yemin ederim bak. Orada bir şey yapıyor adam. Sen karıncaların nasıl çalıştığını biliyor musun? Karıncaların nasıl iş yaptığını biliyor musun? Bakın arkadaşlar. Karıncalar da askeri koloniler var. Bildiğin ordu gibi. Bayağı bildiğin hani ordu vardır ya bizde. Ordular. Türk ordusu mesela. T S K değil mi? Karıncalarda arkadaşlar ölüm orduları var. Bunlar ne yapıyor biliyor musunuz? Yeni karıncalara yer açmak için görevini tamamlayan karıncaları öldürüyorlar.
Ya böyle bir şey olamaz amına koyayım ya. İnanılmaz bir şey ya. Mesela işini yaptın bitti ya artık. Ya tamam sen artık yaşadın ettin. Bir sisteme katkıda bulundun. Seni öldürmem lazım abi. Bir de bununla görevli, doğuştan görevli. Lan seni kim bir şey yaptı? Seni kim yani bu T S K'yı koydu burada? Bilmiyorum ki işte öyle. İçgüdüm böyle söylüyor. Öbürü de içgüdüsü diyor ki evet ölmem lazım abi. Benden geçti artık diyor ya. Yeni, yeni nesil gelmesi lazım. Kim seçti bunları? Birileri mi seçiyor karıncaları ayırıyor? Sen artık asker karıncasın oğlum. Sen koloniyi şey işte sen inşaatçısın. Sen mimarsın oğlum. Sizce böyle mi oluyor? Evet, karınca savaşları da vardır. Birbirlerini kırar geçirirler. Kazanan kazanır. Hangi kabile kazanıyorsa o devam eder. Bak. Ya. Değil mi? Karınca amına koyayım. Ne karınca ne lan? Karıncadan neyin dersini alacağım? Karıncada o kadar çok ders var ki haberin yok senin. Sadece karıncada da değil bu arada. Örnek olarak söylüyorum ben karıncayı. Her hayvandan, ayıdan, kurttan, tilkiden, aklına ne geliyorsa hepsinden ders alırsın abi. Kafası çalışan bir adam hepsinden ders alır. Hepsinde öğrenmen gereken bir şey var çünkü. Arılar zaten bambaşka bir dünya. Karıncalar gibi en böyle anlaşılmaz, en böyle iş yükü, bayağı bildiğin sistem var abi adamlarda ya. İnsanlar bile bu sistemi kuramıyor ya çoğu zaman. Acayip bir şey yani. Ulan kim sizi seçti? Kim maaş mı alıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz oğlum? Manyak mısınız siz?
Bir de arılarda, yani arılarda değil belki tam hayvanların belki çoğunda vardır. Mesela şey e, neydi o altıgen veya beşgen olması gerekiyor adamlar. Ona göre yapıyorlar geometrik mesela şeylerini.
Evet.
Yuvalarını.
Evet.
Ve müthiş bir şey.
Sayıyla geometriyle yapıyorlar.
Mesela karıncalar e, yeraltı
Evet, minimum enerji. Minimum.
Çok tuhaftır arkadaşlar bu işler. Bu işleri günümüz dünyasında böyle çok duymazsınız. Sanki normalmiş gibi hani. İşte karıncalar koloni kurar falan takılırlar. Hı hı. Günümüz bilim dünyası karıncaları bilmiyor. Arıları da bilmiyor. Hayvanları falan çoğunu tanımıyor ben size söyleyeyim. Bak günümüz bilimi bile bilmiyor.
Bilim,
Bırak sen hani bilmiyor bile. Haberi yok ne olduğundan orada.
galiba bilim şey diyordu. Arıların beyni mi yok? O tarz bir şey diyordu galiba bir hayvanın.
Ha beyni olmayan arı geometriyle iş yapıyor. Sende beyin var, sik gibi yaşıyorsun öyle mi yani? Vay be Ali Rıza.
O kadar.
şaka gibi.
Adamsın sen ya. Adamsın. İyi ki varsın. Yemin ederim. Sen olmasan boku yemiştik. Ey bilim orospu çocuğu seni.
Evet.